Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatırılacak? Zamlı bayram ikramiyelerinde son durum. Emekli bayram ikramiyelerine gelen zam sonrasında özellikle emekliler bayram ikramiyelerini ne zaman alacaklarını merak etmeye başladı. Konuya ilişkin emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatırılacak sorusunu soran emekliler için detaylar haberimizde. Ramazan bayramı emekli ikramiyesi ne kadar oldu? Bayram ikramiyesi ne zaman yatırılacak? Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde zamlı bayram ikramiyelerindeki güncel rakamı açıkladı. Aktarılan son habere göre bayram ikramiyelerine %50 zam yapıldı. Emekliler bu yıl resmen bayram edecek. Maaşlarına gelen zam sonrasında emekli bayram ikramiyelerine zam da geldi. Peki, emekli bayram ikramiyelerine ne kadar zam geldi? Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatırılacak? Detaylar haberimizde. Emekliye 6 binası Türk Lirası bayram ikramiyesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son olarak yaptığı açıklamasında emekli bayram ikramiyelerine %50 oranında zam yaptığını açıkladı. Buna göre 2000 Türk Lirası ödenen bayram ikramiyeleri 3000 TL'ye çıkarıldı. Buna göre emeklilere her iki bayram için 3000 Türk Lirası, 3000 Türk Lirası olmak üzere toplamda 6000 Türk Lirası olarak ödeme yapılacak. Maaş ödemeleri sonrasında emekliler bayram ikramiyelerine de zam haberini aldı. Ramazan bayramı için yatırılacak 3000 TL'lik ikramiye ödemelerinin hesaplara ne zaman geçeceği merak konusu oldu. TBMM'de kabul edildi. Aktarılan son haberin detaylarına göre emekli bayram ikramiyesinin 3000 TL'ye çıkarılmasına ilişkin paketi TBMM'den geçerek kabul edildi. Emekliler yaşanan bu gelişme sonrasında emekli bayram ikramiyelerinin ne zaman yatacağı merak konusu oldu. Aktarılan son haberin detaylarına göre emekli olan herkes belirtilen bayram ikramiyesi zammından yararlanabilecek. Eski emekli olan ya da ikramiyeden önce emeklilik dilekçesi verenlerin hesaplarına da 3000 TL'lik Ramazan bayramı ikramiyesi yatırılacak. Bayram ikramiyesi ne zaman yatırılacak? Emekli bayram ikramiyelerinin 9 Nisan tarihinden önce yatırılması bekleniyor. Çünkü 10, 11, 12 Nisan Ramazan bayramı olduğu için, bayram ikramiyelerinin de bayram öncesi yatırıldığı göz önüne alınırsa ödemelerin Nisan ayının ilk haftasında tamamlanacağı tahmin ediliyor.